Kaldığımız bölümden devam edeceğiz. Bu salak Muhittin ne salak bir şey. Bir dakika arkadaşlar. Ben bunu interneti geçiriyorum çünkü donuyor. Ona göre geçiyorum. Muhittin sen salak mısın lan? Topal adam. Lan nasıl lan? Bir dakika. Amına dur. Allah. Allah. Ulan Muhittin senin ben yapacağın işi tükürüm. Neyse. Lan ne oluyor lan? Midemizi patlattım. Diğerimiz sıkmadan devam etmeliyiz. Neyse arkadaşlar. Nasıl öyle yapalım? Lan Muhittin. Lan lan lan. Lan Muhittin geliyor. Lan sen kim yapacağını işi tüküreyim. Neyse. Yallah giriyoruz arkadaşlar. Neyse. Ay Allah. Gidiyorum. Lan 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 lan. Ezmişti beni ya. Ezecekti. Bırakın. Ezmişti ya bizi. Konuşmalım ya. Ya baby, baby, baby. Allah. Dur lan Muhittin, dur. Salak mısın lan Muhittin? Lan lan mal. Malın dibinde sen. Salak ya bu. Yavaş danışıyorum çünkü YouTuber olduğumdan bilmezsin. Yavaş danışırım. Bak işte. Ya yine öldüm, yine öldüm. Like atıp abone olmayı unutmayın. Biraz sevineyim ben. Korku videosu gelsin de istiyorsunuz. Aşağıdan yapın. Yok. Amına koyayım senin ben. Uy, gidiyoruz. Mal Muhittin. Muhittin sen mal mısın lan? Değil. Böyle fake atarız böyle. Hoppa. Wee. Fake attık.
Tamam lan. Aha. Ya da hiçbir şey. Neyse arkadaşlar. Salak Muhittin bizi belalara düşecek. Allah hoppa. Yallah. Ay. Böyle. Neyse arkadaşlar. Hastayım. Böyle yapabilirim. Bunu siz 6 yaşından ve 8 yaşından büyük adamlar izleyebilir. Şimdi yoruma yazacaksınız ki <laughs> ne bir şey. Lan salak mısın lan sen? Topal mısın lan? Hoppa. Bize mi sandın lan sen? Aa, ne oluyor lan? Kalk lan Morten. Hoppa. Lan. Lan ne yaptın sen? Neyse. Aa. Arkadaşlar bunu 6 ve 8 yaşında büyük insanlar diyebilir ve 5 yaşında büyükler. Beni tanımıyorsunuzsa abone olun çünkü vay senin vay olabilir. Dude. Ah. Neyse arkadaşlar. Hadi yallah. Bir şeyi değmeden. Yallah. Hop. Lan geliyor lan geliyor. Hoppa yallah. Uy hoppa. Ha abi. Abi abi. Neyse abi. Abi sen mal mısın ya? Niye oradan dayadın lan? Ulan senin kim yapacağın ya? Dude. Arkadaşlar bu bölüm zor ya. Mal mısın lan sen?
Lan ne ne? Bayılacaktım ha. Sen benim mal mısın? Baba fake'e bak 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 fake. Oba fake atarıq böyle. Lan. Adam. Yaşından utan lan. <coughs> Lan mal mısın lan sen? Yes be. Hoppa. Stop diyor neden? Lan gitsene. Bir dakika, bu ne? Yukarıda ne var ki? Yuhuu! Galibi. Yes be. Doh. Dördüncü bölüm. <coughs> Neyse. Burası sayma olmaması lazım. Neyse arkadaşlar. Öskürdüğümün bazen yanlış anladınız. Çünkü bazen öskürebiliyorum. Lan! Yapılan senin ben tane. Evet sen. Zeynep, Ali. Evet sen. Mustafa. İlyas. Bak siz. Ramiz onlar. İzleyin ha. İzleyin bakın. Bakın gözlüyorum. Bir dakika gözleme. Gözlüyorum, gözlüyorum. Like atmanızı gözlüyorum. Attın mı? Atmadın mı? Hala atmadın. Abone olmanızı unutmayın. Tamam, yapayım. Yallah. Yorum yapın ha. Tamam mı? Yorum yapın. İstediğiniz oyunlar yapın. Sizin için. Of ya. Ya. Lan ayağım kayıptı lan.
Ayağım koptu. Gidemiyorum. Oh. Ama na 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 na. Tıkı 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 tık tık tıkı tıkı. Bak bir fake bak. Hoppa. Ah. Fake bak. Lan ne ne? Uzanma Muhittin. Muhittin böyle sinirleniyorsun ha. Lan bunlar neden bir şey olmuyor ha? Kalk lan. Bunlara bir şey yapalım. Belki patlasın. Lan patlayacak lan. Hadi Allah. Hoppa. Hoppa. Ne mal lan. Oh. Atma. Atma dedim de atma. Atma dedim. Lan ne yaptım bak. Güzelim Mucini. Allah. Top. Top git git git. Hay top. Top git. Yallah. Hadi sen bacarırsın oğlum. Düşsün lan. Allah. Oh. Yorgan zara düştük lan. Ah. Düştük. Lan ne lan? Neyse hoppa. Böyle koçum. Neyse. Topunu vur bakalım. Vur. Ulan. Nerede vuruyorsun işte? Popoma vur lan popoma. Hoppa. Hadi yapardın lan beni. Mal. Neyse. Ne? Ulan. Ben ne bileyim lan burasın sen.
Ya. Ben böyle bakalım. Oo. Buraya geldim. Neyse bunu. Aparıyor beni sonuna kadar aparıyor. Hoppa. Allah. Bak bak beni. Biraz şey elledin ha. Neyse. Hayır. Muhittin. Onları seviyorsan lan. Aferin lan aferin. İndi dırt. Ananı seviyorsan bu hareketle ama lan. Hoppa. Yes baby. Ananı seviyor muydun? Kes buradan. Kesmesin tadı. Ulan bak. Bak bak senin ben terbi. <coughs> Sen kim doğmuş lan? Böyle. Lan neyse. Kompüterden öneririm bu. Arkadaşlar ona göre. Ücretsiz oldu. Buradan geçemezsek yes. Geçtik. Yalla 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 yalla. Oba, bunu da aldık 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 lan. Muhittin aldık da sen niye böyle yaramazlık yaptın lan, niye yaramazlık? Bak. Az kala diyecektim ki. Ezer lan bu bizi. Hoppa. Lan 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 lan. Mal. Muhittin. Mal lan sen, mal mısın lan sen? Aa. Lan ne yaparım ben bunu?
Popomu nasıl yapacağız? Yallah. Haksı be ya. Haksı be ya. Neyse. Bu söz. Gel lan. Böyle fake atar lan. Böyle geçiyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Yes, kazandık. Kazandık, kazandık lan. Kazandık. Neyse. O. Ne? Mallar. Hadi. Lan bu ne lan? Ben bunda ne yapacağım? Lan bu ne? Ben burada böyle yaparım. Diyecektim ancak. Hayır hayır, dediğim olmasın. Dediğim olmasın. Oh. Ah. Ah. Lan malla. Bu bizim Muhittin. Neyse arkadaşlar. Bu Muhittin mal. Hadi Allah. Yapın. Bu bizim Muhittin ya mal. Yani arkadaşlar malın dibinden doğ. Ha, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Böyle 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 böyle. Lan zaten. Kesmeyeceğim. Arkadaşlar sese biraz güvenmeyin çünkü bizim çamaşır makinenin sesi. Merhabalar senin ben tana düt. Hanım senin ben ya var ya. Dünyalar yıkarsın lan sen. Bu ne lan? O. Popom. Lan vurdular. Geliyor lan geliyor. Sonuna kadar. Kaç. Ulan ben nasıl kaçacağım lan buna? Mal lan bu Muhittin bizim. Hoppa. Ananı seviyorsun lan. Dediğini bacını karını dediğini. Yuppi.
Ya Muhittin sen bana ne? Nasıl lan? Bakın bir dakika. <laughs> Lan lan. Öldüğümü sanmıştım lan ben ha. Ben senin var ya. Tamına koyayım. Beni biraz ulan Allah bu mu? Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadar. Siz hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bay bay. Başka bölümler hoşça yap, yorumlar yazın. Ne olur yorum yazın. Ne olur. Yazın, tamam. Bye bye. Evet arkadaşlar. Kesinemedim. Yani bye bye.